Hastası.
Abi bak koltuğun nasıl atayım.
Ya evladım bıraksana. Ya, bu...
Yok abi ne bırakacağım ya. Arabanın yanına götürüyorum bak diye patlatacağım arabanı.
Lan 556'ları bırak.
5 56'ları. 4 saat. Şunları.
La bırak bırak tamam oğlum.
Ya oğlum bebeği nereden buldunuz?
Tamam bırak lan.
Bıraksana oğlum.
<laughs>
Yok abi. Gidiyoruz sen nereye gidelim? Hadi gidelim. Tamam nereye gidiyoruz?
Arabayı nereden buldunuz? Lan yolun ortasındayız. Sağa gel sağa. Ölecek şimdi.
Bir sonra gidelim Mehmet abi.
Kardeş bırakıyor mu bırakmıyor mu? Çıkacağım şimdi oyundan.
Niye?
Bırak lan bırak.
Mehmet abi.
<laughs>
Mehmet abi soyunacak mısın diyor.
Oğlum Mehmet. Hayır niye 4 numara oldun ki?
Mehmet abi iyiymiş senin kafalı.
<laughs> Lan Mehmet. Kaçma kaçma.
Mehmet abi elmas. Mehmet abi elmas ister misin?
Ananı isterim veririm.
Kanka şaka maka 556 olan varsa atsın lan.
Atmayayım ama.
Bende var.
<laughs> Atmıyor mu amına? Atmıyorum lan.